Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra. Bu videomda kurmuş olduğum küçük işletmemin malzemelerini sizlere gösterip ipuçları vereceğim. O halde başlayalım. İyi seyirler. Öncelikle boncuk kutularımdan başlayalım. Küçük kutuda olan cam boncukları küpe, yüzük ve taç yapımında kullanıyorum. Bu da benim küçükken aldığım ilk kutumdu. O zamanlarda bile severek yapıyordum. Kolonya, hijyen açısından en önemli malzemem. Bunda kutuma sığmayan takı aparatlarım var. Burada kilden ürün tasarladığım malzemelerimden birkaçı var. İsterseniz onun için ayrı bir videoda çekebilirim. Bu çekmecemde kadife boncuklarım ve kolye bileklik uçlarında kullandığım boncuklarım var. Gelelim buna. Burada ise takılarımda kullandığım papağan klipsi, bit kapama, halka gibi aparatlarım var.
Bunda yaptığım küpe ve yüzüklerim var. Bu kutuyu ise Bursa'dan almıştım. Çok hoşuma gitmişti ve bu şekilde değerlendirdim. İçinde ise kolye uçlarım ve desenli fimo boncuklarım var. Gelelim bu beş katlı kutuma. Bunda ise hep dökme kum boncuklarım var. Bu kutumda ise kullandığım malzemelerim var. Misina, zincir, paraşüt ipi gibi.
Misinalarım hem esnek hem de esnek olmayandan var. Bunları kolye ve bileklik yapımında kullanıyorum. Bunlar da zincir modellerim. Bunları birçok yerde kullanıyorum. Bu kutumda ise yüzük ve küpelerde kullandığım demir tellerim var. Burada ise yaptığım ürünler var. Bir tane de herhangi bir defteriniz olması gerekiyor. Notlarınızı almanız açısından çok önemli.
Gelelim esas malzemelerime. Bunlar yüzük yapımında kullandığım ölçüm aletleri. İlk önce demir olanı almıştım ama kullanış bakımından pek memnun kalmadım. Çünkü tam yuvarlak yapmadığı için bayağı uğraştırıyordu. Ama sonradan aldığım tam yuvarlak olduğu için kullanımı çok kolay. Alacaksanız bunu tavsiye ediyorum. Bunlar da sırasıyla çakmağım ve boncuk alma kaşığım, telleri kesmek için kullandığım yan keski, biri kalın biri ince karga burun ve tellerde döndürme işlemi yapmak için kullandığım kıvırma pensesi var. Ürün çekiminde kullanabileceğiniz beyaz porselen bir tabak işinize çok yarayacaktır. Bu kutu ise benim stok kutum, yani depomda diyebilirim. Mesela kutularda boncuklarım bittiğinde buradan ilave ediyorum. Son olarak paketleme aşamalarımdan da bahsedeyim. Kutular zaten bu şekilde geliyor. Ben sizin için bir tane yapmıştım. İçerisine süs kağıtlarından koyuyorum. Ürünleri koyuyorum ve en sonda hediye jelibonumu koyup jüt ipiyle bağlayıp süslüyorum. Bunlar da süslerim, teşekkür kartım, arkasına sizin için özel notlar yazıyorum. Ürün paketlerim ve yine teşekkür ederim yazısı.
Videom bu şekilde kısa ve özdü. Sizi sıkmadan her şeyi anlatmaya çalıştım. Zaten bir sonraki videolarımda ürünleri yaparken daha detaylı anlatım yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.